Almanya'da çalışmayan ve zor durumda olanların yararlandığı vatandaşlık parası ile ilgili tartışmalar sürüyor. Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil, kendilerine teklif edilen işlerde çalışmayı reddedenlere vatandaşlık parası ödenmemesi için harekete geçti. Şu anda geçerli uygulamalara göre kendilerine gösterilen iş yerlerini kabul etmeyenlerin vatandaşlık parası ödemelerinde yüzde otuza kadar kesinti yapıldığı halde Hubertus Heil'ın yaptırımların sertleştirilmesinden yana olduğu belirtildi. Heil'ın ilk etapta işçi bulma kurumlarının gösterdikleri işlerde çalışmak istemeyenlere yaptırım olarak iki aya kadar ödemelerde yüzde yüze kadar kesinti yapılmasını planladığı ortaya çıktı. Ancak insanların sokakta kalmalarını engellemek için konut kiralarının devlet tarafından ödenmesine devam edilmesi de planlanıyor. Hubertus Heil'ın bu yöndeki önerisinin Ocak ayında federal hükümet tarafından onaylanmasının ve en geç iki ay içinde uygulanmaya konulmasının beklendiğine işaret edildi. Uygulanacak yaptırımlarla yılda iki yüz elli milyon euro tasarruf hedefleniyor. Almanya'da şu anda beş yüz iki euro olan vatandaşlık parası bir Ocak'tan itibaren beş yüz altmış üç euroya çıkartılıyor. Öte yandan ülke genelinde çalışma çağında üç virgül dokuz milyon kişinin vatandaşlık parası alma hakkına sahip olduğu ve kendilerine gösterilen işleri reddettikleri için yirmi dört bin dokuz yüz kişiye daha az ödeme yapılarak yaptırım uygulandığı açıklandı.